Merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere Müthiş Dadı, Müthiş Baba isimli bir filmin analiziyle bazı saptamalarda bulunmaya çalışacağım. Film 1993 yapımı. Filmde daha sonra bir dadı ve adı Bayan Doubtfire, Miss Doubtfire haline gelecek olan Robin Williams, efendim eşi Miranda ve 3 çocukları arasında geçen olaylardan bahsediyor. Çocuklar, iki kızı bir oğulları var. Beyefendi Robin Williams'ın canlandırdığı karakter bir seslendirme sanatçısı. Tabi biraz sanatkar ruhlu olduğu için biraz böyle kurallara biraz dırt, biraz aykırı. Baktığımız zaman kurallara uyma konusunda işinde gösterdiği veyahut da hani katı kuralları katı buluyor daha doğrusu. Katı kurallara uyma konusunda işinde gösterdiği aykırılık mı diyelim, biraz böyle hani yan çizme mi diyelim veya kabul edememe mi diyelim, o yönü biraz evde de devam ettiriyor. Filmin başında oğlunun doğum günü ve oğlu hayvanları çok seviyor. Dolayısıyla ama şehrin merkezinde oturdukları için bir sürpriz doğum günü partisi düzenliyorlar. Gelelim anneye. Anne Miranda, baba ne kadar kurallara karşı, ne kadar kurallar konusunda hani bir de sorumluluk almak istemeyen bir yapıdaysa anne de tam tersi. İşte efendim ciddi, sorumluluk sahibi, kuralları uygulama konusunda yani tutarlı, bazen çocuklarına sert gelebilecek uygulamaları olan bir anne. Bunlar arasında evlilikleri, işte çocukları, büyük kızları ya şöyle 13-14 yaş gibi görünüyor. Yani yaş olarak çok fazla bahsetmiyor. Oğulları 12 yaş gibi görünüyor. Bir de Natalie isimli küçük kızları var. Böyle 4-5 yaşlarında çok tatlı, çok sevimli bir çocuk. Şehrin merkezinde, çok merkezi bir yerdeki evlerine hayvanat bahçesinden hayvanlar getiriyor. İşte doğum günü kutlaması var. Annenizin de diyor gelmesine daha çok var. Annesinin gelmesine daha 3-4 saat var. Çünkü anne çok yoğun çalışıyor. Baba biraz daha esnek çalıştığı için çocukları işte okuldan alırken, bırakırken falan ilgileniyor. Her ikisinin de ortak şöyle bir özelliği var. Çocuklarını çok seviyorlar. Ama karakter olarak, fıtrat olarak biri bu taraftaysa biri bu tarafta. O kadar birbirlerine zıt insanlar. Ve o doğum günü partisi olayın patlama noktası oluyor zaten. Ve anne artık hani şöyle bir döngü varmış. Tabii oradaki o diyalogda hafif tartışmada anlıyoruz. Baba kurallara uymuyor. Kurallar konusunda çocukların da uyması konusunda bir hassasiyet göstermiyor. Anne kuralların uyulmasıyla ilgili tek başına savaş veriyor adeta, öyle diyeyim. Dolayısıyla da baba her şeye izin veren, yumuşak karakterli, efendim daha tolere edebilen, anne de olabildiğince sert ve katı görünen bir konuma düşüyor. Kadın bundan epey bir şikayetçi, Miranda bundan şikayetçi. O tartışma sırasında yani hani beyefendinin bir şeyi ciddiye almaması, Yani hiçbir şeyi ciddiye almıyorsun diyor ve eşinin söylediği, adamın söylediği de şöyle bir şey var. Diyor ki sen de çok ciddisin. Evet diyor, ben ikimizin yerine de ciddiydim. Analizde bir takım yorumlamalara geçeceğim ama şimdi filmi kısaca anlatayım. Daha sonra tabii ki maalesef şöyle bir şey var. Kadın artık canına tak etmiş, yani burasına kadar gelmiş. Böyle çiftler veyahut da bu yapıdaki aileler danışma sürecinde benim de karşıma geldiği için bana hani çok tanıdık geldi hikaye. Tabii ki komediyle soslanmış olduğu için siz o dramı veyahut da hani üzücü durumu çok nasıl diyeyim, katı bir şekilde hissetmiyorsunuz. Yani hayatın komik yanlarının da olabileceği bir şekilde vurgulanmış oluyor filmde. Nihayetinde hani babanın şöyle bir anlayışı var. Miranda sinirlenir, gerilir, sonra ben şakalarımla, esprilerimle onu güldürürüm veyahut da işte durumu kontrol altına alırım ve olayı da tabiri yerindeyse savuştururuz gider. Yani problemlerle ilgili beyefendinin çözüm anlayışı bu. Tabii ki orada büyük bir şey patlak veriyor. Komşu şikayet ediyor, kadına telefon ediyor iş yerinde çok büyük bir iş toplantısının ortasında. İşte hayvanları getirmiş eşin, işte çocuklar şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar diye. Ama görseniz gerçekten curcuna, filmi de izlemenizi öneririm. Gerçekten çok eğlenceli. Ailenizle, çocuklarınızla izleyebileceğiniz çok çok güzel bir film. Ben yıllar önce izlemiştim. Birkaç gün önce yeniden izledim ve bunu da sizlerle hem analiz, hem karakter analizi, hem de oradaki dramı bir şekilde psikoloji açısından yorumlayarak size aktarmak istedim. Ama filmi kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ederim. Bu arada bu filmin Türkiye'de Haluk Bilginer'in Robin Williams'ın rolüne benzer rol aldı ve Türkiye'ye uyarlanmış dizi hali de varmış. Onu da yeni öğrenmiş oldum. Genç arkadaşlarımdan bunu öğrenmiş oldum. Türkiye versiyonu da 19-20 bölümlük zannedersem Hayatımın Rolü diye bir diziymiş. Türkiye versiyonunu da izleyebilirsiniz. Haluk Bilginer de zaten çok çok büyük bir sanatçı biliyorsunuz, sanatçımız. Konuya geri döneyim. Bunun üzerine artık kadın diyor ki yeter, tamam, senden boşanacağım. Tabii adam kabullenmek istemiyor. Ya böyle değil işte, sen bu değilsin, şu bu falan derken neyse kadın artık dayanamaz hale geldiğini ve hani bu şekilde gitmiyor artık diyerek boşanma yoluna gidiyorlar. Tabii ki hani mahkeme çocukları anneye veriyor. Babanın bir işi olması ve sonrasında da kurulu bir düzen, bir ev kurup düzen kurana kadar seni gözlemleyeceğiz diyorlar. Beyefendi sadece hani cumartesi günleri belli bir saat çocuklarını görebilecek ve buna çok üzülüyor. Hakime yalvarıyor. Beyefendi diyor, ben diyor onlar ilk doğdukları andan itibaren onlardan hiç ayrılmadım. Ben çocuklarımı çok seviyorum. Gerçekten de çok seviyor. Kadın da seviyor. Yani anneleri de seviyor. Babaları da seviyor. Ama kendi tarzlarınca seviyorlar. Yani o sevgide zaten hiçbir şey yok. Orada bir tutarsızlık yok. İş bulması zor oluyor. O arada işinden ayrılıyor. Seslendirme sanatçısı olarak çalışırken bazı şeyler kendisine ters geldiği için. Dolayısıyla da hem de işsiz kalmış oluyor. Hem iş bulması gerekiyor, ev kurması gerekiyor. Çocuklar işte cumartesileri Babalarına geliyorlar ve orada dağınık evi gördükçe büyük kız zaten diyor, baba diyor bu konuyu ciddiye almıyorsun. Zaten babayla alakalı mesele şu: olayın sorumluluğunu almaması, bir meseleyi şakaya vurdurması ve sorumluluğunu almaması. Annenin de zaten artık bizar olup bıktığı ve tamam artık dediği nokta da buydu zaten. Tabii bu arada dönüşümlü olarak çocuklarla ilgilendikleri için bir bakıcıya ihtiyaç oluyor. Baba ne yapayım ne edeyim, çocuklarımdan ayrılmamak için ne yapayım derken çok orijinal bir fikir buluyor. Filmlerde kostüm ve makyaj sanatçısı, filmlere kostüm ve makyaj hazırlayan erkek kardeşi var, daha doğrusu abisi var. O bunu diyor ki bana bir maske lazım. Ben diyor orta yaşlı bir dadı rolüne girmem lazım. Makyajla hallediyorlar. Gayet güzel bir kimlik ve iş görüşmesine gidiyor. Kendi eşiyle düşünün. Dadı olarak iş görüşmesine gidiyor. Tabii o kadar zamandan sonra eve girmesi, çocuklarının yaşadığı yere girmesi onda böyle biraz duygusal şeylere sebep oluyor. Sonrasında zaten olaylar ilk önce işte hani adınız nedir falan diye söylediğinde gazeteye bakıp orada bir anlık gördüğü bir isimle biraz yaratıcı bir tarafı var Robin Williams'ın. Mrs. Doubtfire diyor. Adı da Doubtfire kalıyor. Yani bir de isim uyduruyor kendisine. Bundan sonra işte o boşanma sürecinde yaşananlar var. İşte benim ilgimi asıl çeken kısmı burada devreye giriyor. Boşanma sürecinde yaşananlar çocuklarından ayrı olduğu için tabii ki anneye öfkeli baba ve bunu çocukları almaya geldiğinde, anne çocukları almaya geldiğinde biraz belli ediyor. Tabii çocuklar gerilmesin diye hani tartışmayalım falan diye şey yapıyorlar. Kendi aralarında hani bir mutabakatları oluyor. Baba evliyken ve o evde yaşarken fark etmediği bir şeyi fark ediyor. Ne olarak? Dadı olarak o eve girdiğinde. Babaları olarak oradayken anne kuralları uygulamak için ne kadar canhıraş cedelleşiyorsa, uğraşıyorsa baba bir o kadar yan çiziyordu. Tabii şimdi dadı olarak eve girdiği için kuralları uygulaması lazım. Kuralları uygulamanın aslında çok çok da kötü bir şey olmadığını, çocuklara kötülük olmadığını, çocukları üzmediğini orada fark ediyor baba. Ve tabii ki dadı olarak göründüğü için bir şekilde bir anneyle de alakalı iletişimleri de iyi hale geliyor. Daha sonra zaten filmin bir yerinde kadın şunu söylüyor. Diyor ki Mrs. Doubtfire senin içindeki diyor güzel, farklı ve kurallara uyan yanları ortaya çıkardı diyor. Adam da diyor ki senin de diyor sakin yanını ortaya çıkardı. Gerçekten bazen problemler, durumlar insanların içerisindeki çok farklı yanları. Bazen olumsuz, bazen de olumlu yanları ortaya çıkarabilmekte sevgili izleyicilerim. Sonrasında tabii ki anne evde kurallar ve bir düzen olduğu için daha sakinleşiyor, daha farklı. Onu hatta anne daha farklı biriyle, yeni biriyle tanıştığında, daha doğrusu sanırım üniversiteden daha önceden tanıştığı birisi. O da Stewart ama Stu diye geçiyor. Bu diyor ne garip. Hani bir yandan içindeki Eski eş olarak kıskançlığı görüyoruz. Bir yandan da hani bunu fark ettirmemek, çaktırmamak için kadına verdiği öğütleri görüyoruz. Yani böyle çok güzel, sıcak bir dram, komedi alanında çok güzel bir film. Peki benim söyleyeceğim neler var? Anne çocukların babalarından hani ayrılmaları noktasında üzüntü yaşıyor. Efendim sonrasında ve şöyle bir yapı meydana çıkıyor. Kendi hayatına her ikisi de bakarken aslında hayatının içinde olmaya devam ediyor eşi. Ama farklı bir rolle ve farklı bir kimlikle. Annenin fark ettiği de şu, baba dadı olarak eve geldiğinde, Mrs. Doubtfire olarak geldiğinde, yani kurallar tutarlı ve hani iyi bir şekilde uygulandığında aslında kadın da çok sinirli olmadığı, çocuklarına karşı sert davranmadığı, katı davranmadığı, hatırlatmalarının bile değişti. Kadın da artık hani o yavaşça bir sakinleşme, asıl haline, ilk başlardaki evliliğin ilk başındaki haline döndüğünü gözlemliyoruz. Kendi ağızlarından söylediklerine göre. Ve böyle bir durumda zaten hani şöyle bir şey var. Büyük kız Lydia zannedersem soruyor, diyor ki neden diyor, yani hani neden oldu? Kadın anlatıyor, diyor ki baban diyor ilk başlarda çok komikti diyor. Bu çok eğlenceliydi. Ama sonra diyor hani bu parantez cümlesi olarak söyleyeyim. Yani bu komiklik artık hani olayı halletmemeye başladı demeye getiriyor, öyle söyleyeyim. Daha sonra diyor baban eskisi kadar komik gelmemeye başladı ve diyor bizim sorunlarımız başladı. İşte kuralların veyahut da bir davranışın arkasında sorumluluğunu çiftlerden birisinin almaması durumunda diğerinin üzerine iki katı yük binmesi bizim toplumumuzda çok gördüğümüz, benim de yine seanslarda çok rastladığım bir şey. Bu bazen babanın sorumluluk almaması, bazen de annenin çok sert olması olarak karşımıza çıkıyor. Ama her ikisinde de şöyle bir şey var. Bir taraf sorumluluk almazsa, bir taraf çocukların bakımı veyahut da eş olarak, çift olarak birbirleriyle alakalı iletişimde çocuklara bakan yönde gerekeni yapmadığında diğerinin üzerine iki kat yük biniyor, o kişi geriliyor ve olduğundan daha sertmiş gibi algılanabiliyor çocuklar açısından. O yorulmuşluk, sinir, birikmişlik, bunların hepsi tabii ki ebeveyn, hangi ebeveynse artık üzerine iki katı yük binen. Çünkü hem kendi yerine sorumluluk almış oluyor hem de diğer eşin yerine sorumluluğu almış oluyor. Bunun tabii yansımalarını görüyoruz. Bunun haricinde filmin içerisinde bolca da çok komik sahneler var ve artık hani gülmekten gerçekten lafın gereği demiyorum, gerçekten karnıma ağrıların girdiği çok çok hani bir de bu gecenin bir vaktinde, bir sahur vaktinde izledim ki hani attığım <laughs> kahkahadan sonra artık dedim ki yani duvarlar artık kağıt inceliğinde biliyorsunuz maalesef binalarda. Yani insanlar ne düşünüyor acaba diye de sonrasında aklıma gelmedi değil açıkçası. Ama gerçekten 2 saate yakın zannedersem Vaktin nasıl geçtiğini, oradaki o vurgulamalar, olay akışı, örgü çok çok güzel bir şekilde ayarlanmış. Hiç fark etmeden çok eğlenceli bir şekilde izleyebileceğiniz bir film. Dediğim gibi ailece de izlenebilecek bir film. Günümüzde artık hani bu tip filmleri çok da bulamıyoruz maalesef. Diğer bir yandan babanın fark ettiği şöyle bir şey var. İkisinin ilişkisinde neleri eksik yaptığını, çünkü artık yeni biri devreye girince bir de onu da elimine etmeye çalışıyor. Yeni biri devreye girince bir erkek, farklı bir erkek. Hatta orada şey söylüyor, kendisi biraz göbekli bir aile babası. Yeni beyefendi biraz böyle boylu poslu. Pierce Brosnan olması lazım. Böyle James Bond filmlerinde gördüğümüz aktörlerden bir tanesi. Bir yüzme havuzuna gidiyorlar galiba. Adamın da olduğu bir yüzme havuzuna. Tabii ki adam mayoyla çocukların karşısına çıkınca küçük kız diyor ki, göbeğin babamınkinden çok farklı diyor böyle, hani diğer bir taraf tamamen böyle biraz piknik tip olmaya yakın, diğer taraf bakımlı, spor yapan, yüzme yapan, hayatın içerisinde sosyal, yani hani karakter veyahut da nasıl anlatayım, birey olarak, erkek olarak da çok farklı kadının eşinden. Tabii ki bu arada beyefendi hani davranış tarzı veyahut da hani benlik algısı, kimlik olarak ve sorumluluk alıp almama daha çok hanımefendi bir o açıdan birazcık Miranda daha çok etkileniyor zannedersem. Sonrasında da tabii ki neleri kaçırdığını da baba görmüş oluyor aslında. Hani bunları yapmanın ve dolayısıyla ufak rötuşlarla hani o evliliğin bitmemesi ihtimalinin de çok da uzak bir şey olmadığını, çok da zor bir şey olmadığını tabii ki Bayan Doubtfire olarak eve girmiş Robin Williams'ın hareketlerinde, davranışlarında da görmüş oluyoruz. Yani orada bir pişmanlık var. Buradan şuraya geleceğim. Biraz uzatmış olabilirim. Evlilik içerisinde bireyler ilişkilerinde, özellikle de çiftler, hani bir şeyin ne kadar hani garanti olmadığını ve aslında avuçlarının içerisinden kayıp gidebileceğini, diğer taraftan tamirinin de aslında hiç de zor olmadığını veyahut da olayı halletmenin diyeyim, problemi çözmenin ve kaybolduktan sonra hani gitmez yani. Mesela orada şey diyor, yani Miranda şunu söylüyor. Tabii ki diyor sen sürekli hani kurallara uymuyordun, sürekli işte Miranda gerilir, ben de onu şakalarımla veyahut da onu güldürerek olayı hallederim diye düşünüyordun ama artık bitti diyor kadın mesela. Bu kadın açısından da erkek açısından da böyle sevgili izleyicilerim. Eşler birbirleri açısından ya nasıl olsa o beni seviyor, nasıl olsa o beni değer veriyor, o gitmez. Yani gerilir gerilir ama sonra hallolur ya. İşte sinirlenir sinirlenir sonra yumuşar. Çok da mesele değil, hallolur. Zamana bırakalım deyip üstü örtülen problemler, o birikintiler daha sonra çift terapisinde, evlilik terapisinde karşımıza yığılmış, halının altına süpürüle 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 artık taşlaşmış problemler olarak geliyor maalesef. Burada Kısaca ez cümle söyleyeceğim şöyle bir şey var. Problemleri biriktirmemek, yok saymamak, halının altına süpürmemek ve hallolur hallolur deyip veyahut da o bana kıyamaz, o beni seviyor ya, sevmesi bir insanın bir süre sonra sabrının bitmemesi anlamına gelmiyor değerli izleyicilerim. Yani kameranın arkasında beni izleyen kadın veya erkek bütün izleyicilerim, özellikle anne babalar için söylüyorum bunu. Sonrasında da filmin sonunda da şöyle bir durum devreye giriyor. Tabii ki Bayan Doubtfire'ın aslında babaları olduğu ortaya çıkıyor. Orada bir sürü bir sürü bayağı sıkıntılar var. Baba artık mahkeme tarafından bir sosyal çalışmacı gözetiminde çocuklarını görür hale geliyor ki burada da ilk başta anneyi suçluyor. Sonrasında anlıyor tabii hatasını da. Daha sonra anne de orada babanın o derin üzüntüsünü görünce sonrasında yanına gidiyor çalıştığı yere. Bu defa şöyle bir durumda bir yerde çalışıyor baba. Yine Bayan Doubtfire olarak ayrıntılara yeterince girdim zaten de daha daha fazla girmeyeyim. Bayan Doubtfire rolündeki haliyle çocuklar için televizyonda bir eğitim programı. Yine seslendirmelerini de yapıyor. Daha sonra da programına şeyler geliyor, mektuplar geliyor. O gelen mektuplardan bir tanesinde bir çocuk şöyle diyor. Benim diyor annemle babam diyor boşandı, ayrıldı. Ablam veya abim, ikisinden birisi diyor zannedersem. Diyor ki artık senin bir ailen yok. Bizim bir ailemiz yok dedi bana. Gerçekten diyor ben diyor kayıp mı ettim, artık benim bir ailem yok mu diye. Böyle büyük bir üzüntü, hayal kırıklığı ile beraber mektup yazmış. Orada soru soruyor. Robin Williams yine dediğim gibi Bayan Doubtfire rolüyle orada programda işte izleyicileriyle buluşuyor, öyle söyleyeyim. Orada filmin sonunda söylediği, sondan bir önceki sahnelerdeydi galiba. Söylediği bir şey var Bayan Doubtfire'ın, diyor ki sevgili işte falanca diyor ki anne ve babanın artık birbirlerini sevmiyor olmaları seni sevmedikleri anlamına gelmez. Bu da çok güzel bir cümleydi. Sonrasında tabii anne düşünüyor, taşınıyor ve eski eşinin çalıştığı yere gidiyor ve diyor ki seninle diyor işte bir şey konuşmak istiyorum falan diye söylüyor. Sonrasında şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Artık okuldan alırken işte efendim okula giderken zaten kadın Miranda yine yoğun çalışmaya devam ettiği için hani bir bakıcı olmadan, çünkü sonrasında Bayan Doubtfire olarak babalar gittikten sonra, çocukların babaları gittikten sonra yeni bakıcı arayışına giriyorlar ama her biri bir diğerinden berbat. Yani bunun olmayacağını anladıklarından dolayı da şöyle bir sıkıntıya giriyor anne. Ne yapacağız işte hani bunu zaten halinde tavrında görüyorsunuz. Sonrasında babalarından ayırmamak, babalarıyla normal mahkemenin tayin ettiğinden daha daha fazla hani bu konuda vakit tanıyarak çocuklarıyla beraber olmasına engel olmayarak anne de oradaki o katılığını birazcık nasıl diyeyim, esneterek çok güzel bir orta yol bulmuş oluyorlar. Evet sevgili izleyicilerim, ekranın arkasında dediğim gibi kadın mı, erkek mi, çocuk mu, genç mi, belki de parçalanmış bir ailenin çocuğusunuz. Karşıdaki, arkadaki kişiler, izleyenler. Orada Bayan Doubtfire'ın dediğine vurgu yapacağım. Aynısına demden koyacağım. Anne babanızın ayrılmış olması, artık birbirlerini sevmiyor olmaları, bir çatı altında olamayacak kadar birbirlerine artık dayanamayacak, tahammül edemeyecek hale gelmiş olmaları sizi sevmedikleri anlamına gelmiyor. Bazen yine terapi sürecinde, seanslarda danışanlarıma söylediğim bir şeydir çiftlere. Eş olarak birbirinizden boşanırsınız ama ebeveynlikten boşanılmaz. Dolayısıyla onlar sizi sevmeye devam ederler. Çocuklar için söylüyorum. Ama birbirlerine artık hayatlarının geri kalanında birbirleriyle yaşamayacak kadar birbirlerinden kopmuş, birbirlerinin hayatından çıkmış olmaları sizi sevmedikleri anlamına gelmiyor. Bu konuda onların ayrılmalarının sorumluluğunu da kendi üzerinize yüklememeye çalışın derim. Bu da acizane bir tavsiye. Evet, bir videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, faydalı bulduysanız da şu kişiye de faydası olur, o da izlesin dediğiniz kişilerle paylaşmayı unutmayın. Bu konuyla ilgili sizin deneyimleriniz varsa, yaşanmışlıklarınız varsa da yorumlara eklemeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere sevgili izleyicilerim.